Ha şuraya dur. Buraya otur.
Evet Kezban Hanım. Neler yapıyorsunuz acaba?
Ekmek
Burası neresi şu anda?
Yavuç Kuyucağı.
Burası Yavuç Kuyucağı.
Nereye bağlı?
Germece.
Germeci neresi?
Kastamonu.
Heh, onu deyin ya.
Kastamonu Germeç.
Heh. Ha, şimdi oldu.
He.
Ha, meşhur ekmeğimiz.
Kastamonu.
Etek.
Evet Döndü Hanım.
Etli ekmeğimiz.
Siz ne yapıyorsunuz şu anda?
Kalın olanı.
Ben şu anda ekmek çevireceğim. Etli ekmek yapıyoruz.
Et ekmek. Buranın yöresel ekmeği mi bu?
Evet. Evet, karnımız acıktı. Karnımızı doyuracağız. Önce misafirlerimizi yedireceğiz, sonra karnımızı doyuracağız.
Malzemelerimiz mantar,
Ha, evet.
Ne mantarı bu?
Karnıcık.
kanlıca,
Kanlıca. Evet.
Hani?
etek kıymamız var ve patatesimiz var.
Evet. Lezzeti bekliyoruz.
Evet.
İnşallah.
Lezzet Keziban Hanım'ın elinden.
Hayır, döndüm yanıma. Ben hamurunu yaptım.
Evet Özgül Hanım siz?
Keziban elinden.
Ben izleyici.
İzleyici. Evet, bu da güzel.
Yiyici.
Yiyeceğiz.
Ben yiyicilik.
Burada mı ikamet ediyorsunuz Özgül Hanım?
İstanbul'da ikametgah ediyoruz. <laughs> Abi ya ben yapamam.
<laughs>
Ben olay gibi konuşamam.
Biz İstanbul'dan geçen sene taşındık buraya.
Evet, Hasan'ın arabası. He?
Biz İstanbul'dan geçen sene taşındık buraya.
Geçen sene taşındınız buraya.
Evet, bir yılı geçti.
Kezban köyde oldu.
Ben köylüyüm artık.
Köyde ne iş yapıyorsunuz?
Hayvancılık yapıyoruz.
Hayvancılık. Küçük baş, büyük baş.
Bostan ekiyoruz. Aa, bak orada bostanım var. Küçük baş koyunlarım var.
Tavuk besliyor, yumurtasını döndü hanım yiyor.
Tavuğum var, ördeğim var, kazım var.
Maşallah, maşallah. Siz Döndü Hanım?
Köpeklerim var.
Ben İstanbul'da yaşıyorum, köye gezmeye geldim. <laughs> Eltim yumurta besliyor, ben de yiyorum.
Yumurta değil, tavuk besliyor.
Tavuk besliyor, yumurta besliyor.
<laughs>
Havuzu yedin mi bu arada?
Yok sen yemedim. Şeyde bilir.
Ekşir o, yiyin.
Havuz nedir Kezban Hanım?
Dolaba koydum ben abi.
Ama
Havuz koyun veya ineğin kuzladığı zaman, doğurduğu zaman 3 günlük sütü.
hoş geldiniz, hoş geldiniz, gelin.
3 gün üstü.
Pişirdiğin zaman koyu bir şekil alır.
Buyurun gelin yemek yiyelim. Yemek yapıyoruz, gelin.
Meşhur edeceğim sizi. <laughs>
Bitmiş mi gayrı?
Yok yok vallahi bulamadım.
Ana.
Ne topladınız?
İstanbul'a gidelim yani bir dakika şey diyordu.
Biz Kanlıca mantarına gittik, bulamadık oğlum, bitmiş ya.
Ha şey çek.
Evet Hüsniye ablacığım. <laughs>
Ama sağlık olsun, epey yedik ya.
Evet, kanlıca bu.
He.
Meşhur internete koyacağım bunları da. Hay maşallah.
Benim çöpüm de var.
<laughs>
Olsun. <laughs> İnternete niye koy atıyorsun bizi?
Köyümüzü meşhur edeyim ya, hiç kimse tanıtmıyor.
Fazla gibi şuna bak bir kere.
Yok ya, daha ne olsun, köy yeri burası.
He. Tamam.